Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 20 sayısı 40 sayısının %50'sidir. Hemen bakalım A şıkkındaki ifademize. 20 40'ın %50'si mi? Sadeleştirirsek 1 bölü 2 oldu. 100 olması için 50 ile genişlettik. 50 bölü 100 oldu. Yani %50'si oldu. Bu ifademiz doğru. B'ye bakalım. 60 sayısı 80'in %75'tir. 60 bölü 80 şeklinde yazacağız. Paydamızı daha sonra 100 yapmaya çalışacağız. Her ikisi de 20'ye bölünüyor. 20'ye bölersem 3, 20'ye bölersem 4 oldu. 100 olması için 25 ile genişlettik. 75 bölü 100 yani %75 oldu. C şıkkına bakalım. 45 sayısı 180'in %25'tir. 45 bölü 180 diye yazdım. Her ikisi 45 ile sadeleşiyor. 1 bölü 4 oldu. 25 ile genişlettim. 25 bölü 100 oldu. Yani %25'i. Bu ifadelerimiz doğru. D şıkkına bakalım. 10 sayısı 30 sayısının %30'udur diyor. 1 bölü 3 oluyor. Paydayı 100 yapamıyoruz. Bu durumda bu ifademiz de zaten yanlış oluyor. Bize de yanlış olan ifade sorulmuştu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. %20'si 40 olan sayı kaçtır? Sayının tamamını bilmiyoruz ama %20'sinin 40 olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapıyorduk? Tam tersi düşünüyorduk. Yani 40'ı 100 ile çarpıp 20'ye bölüyorduk. Buradan bir 0, buradan da bir 0 sildim. 400 bölü 2 oldu. O da 200 eşit. Bu durumda sayımız 200 oldu. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıdaki torbada sarı ve mavi toplar bulunmaktadır. Torbada bulunan sarı topların sayısı mavi topların sayısının %60'ına eşittir. Torbada 24 sarı top bulunduğuna göre torbada toplam kaç top vardır? Bakın burada torbada bulunan sarı topların sayısı mavi topların sayısının %60'ına eşit. Yani 60 bölü 100 şeklinde yazdık. Burada baktığımda sarıların sayısı 24. Yine karşısına yazdım. Mavilerin sayısını bilmiyorum. X dedim. Burada sıfırları sadeleştirdik. 6 kaç katına çıkmış oldu? 4. O zaman bu da 4 katına çıkacak. Yani 10 ile 4'ü çarparsak x'i 40 bulduk. Daha sonra ne yapacağız? Toplam top sayısını soruyor bize. 40 ile 24'ü toplayacağız. O da 64 yapıyor. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.
48 sayısı 300 sayısının yüzde kaçıdır? Hemen 300'de 48 diye yazdık. Yüzde kaçıdır dediğine göre 100 olması için ne yapmamız lazım? 3 ile sadeleştirmemiz lazım. 3'e bölersek 16, 3'e bölersek 100 oldu. Yani yüzde 16'sına eşit. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. A sayısının %60'ı B sayısına, B sayısının %20'si C sayısına, C sayısının %20'si D sayısına, D sayısının %10'u da 3'e eşit verilmiş. Buna göre diyor verilen ifade kaçtır? Bu durumda ters düşünerek gideceğiz. Önce D'yi bulmak istiyorum. D'nin %10'unun 3 olduğunu biliyoruz. Bu durumda 3'ü ne yapacağız? Yüzde çarpıp 10'a böleceğiz. Sadeleştirirsek 30 oldu. D'yi 30 olarak bulduk. Şimdi C'yi bulalım. C'nin %20'si 30'muş artık. Bu durumda ne yapacağız? Yine 30'da 100'ü çarpıp 20'ye böleceğiz. Buradan bir sıfır sildik. 300 bölü 2 geldi. O da 150 oldu. C'yi 150 olarak bulduk. B'yi bulalım. %20'si 150'ymiş. Bu durumda 150'yi 100'le çarpıp 20'yi de böleceğiz. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan sildik. Çarparsak 1500 bölü 2 geldi. O da 750 oldu. B'yi de 750 olarak bulduk. A'yı bulmak için ne yapacağız? 750 A'nın %60'ına eşit. O zaman 750'yi yüzde çarpıp 60'a böleceğiz. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan sildim. Daha sonra 6'yı 3'e bölersem 2, 75'i 3'e bölersem 25 oldu. Çarparsam 2500 bölü 2 geldi. O da 1250 yaptı. A'yı da 1250 olarak bulduk. Daha sonra A sayısından yani 1250'den B, C ve D toplamını çıkarmamız isteniyor bizden. Hemen toplayalım. B'yi 750, C'yi 150, D'yi de 30 bulmuştuk. Toplarsak 750, 150 daha 900, 930 yaptı. 1250'den 930'u çıkaralım. 0, 5'ten 3 çıktı 2, 12'den 9 çıktı 3, 320 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Bir sayının %15'i A sayısına, %25'i B sayısına eşittir. Buna göre B sayısı A sayısının kaçta kaçıdır? Şimdi sayıyı bilmiyoruz. Sayıyı 100 olarak alsak. 100'ün %15'i zaten 15 yapıyor. Yani A sayısı 15 olur.
100'ün %25'de B sayısına eşit, yani 25 eşit oluyor sayıyı 100 olarak kabul edersek. B'yi de 25 olarak bulduk. B sayısı A sayısının kaçta kaçıdır diyor. Bu durumda 25 bölü 15 şeklinde yazdım. Her ikisi de 5'e bölünüyor. 5 bölü 3 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. 150 sayısının yüzde kaçı 50 sayısının %15'ine eşittir? Önce 50'nin %15'ini bulalım. 50'yi 15 ile çarp 100'e böl. Burada sadeleştirme yaparsak 50'de 51 kere, yüzde 2 kere var. 15 bölü 2 bulduk. O da 7,5'a eşit. 150 sayısının yüzde kaçıdır bu diye soruyor. 150'de 7,5 dedim. Bunu genişleteyim. 75 bölü 1500 oldu. Bakın onunla genişletince. Şimdi daha rahat sadeleştirebilirim. Burada 75'te 1500'ü sadeleştirirsem 75'te 75 bir kere var. 1500'de 75 20 kere var. 1 bölü 20 geldi. Genişletelim. 5'te 5 bölü 100 oldu. Yani %5'ine eşit. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. 240 sayısının yüzde kaçı 60 sayısının %40'ına eşittir? 60'ın %40'ını bulalım. 40 ile çarpıp 100'e böleceğiz. O da 24 oldu. 240 sayısının yüzde kaçı 24'e eşittir diye soruyor artık. 240'da 24 şeklinde yazdım. Her ikisini 24 ile sadeleştirirsem 1 bölü 10 oldu. 10 ile genişletiyorum paydayı 100 yapmak için. 10 bölü 100 yani %10'u. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Verilen tabloya göre K artı L kaçtır? K sayısı %30'u 72 olan sayı. Yani K'yı bulmak istiyorsak 72'yi yüzde çarpıp 30 ile böleceğiz. Birer sıfır sildim buradan. 72 ile 3'ü sadeleştirebilirim. 72'yi 3'e bölersem 24 yapıyor. 24 ile 10'u çarparsam da 240 oldu K. L'ye bakalım. %45'i 90 olan sayı. Yani 90'ı yüzde çarpıp 45'e böleceğim. Tamamını bulmak için sayının. 90 ile 45'i sadeleştirebilirim. 2 kere var, 1 kere var. 2 ile 100'ü çarparsam 200 oldu. K artı L'yi soruyordu. 240 ile 200'ü toplarsak 440 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
Ahmet maaşının %40'ını kiraya verip geri kalan maaşının %25'i ile faturalarını ödemektedir. Ahmet'in kirası 840 lira olduğuna göre faturaları toplam kaç liradır? Maaşının %40'ını kiraya veriyor. Tamam, ben o zaman maaşını bulayım. Nasıl bulurum? Kira ne kadardı? 840. 840'ı yüzde çarpıp 40'a bölerek bulabilirim. Burada sıfırları sildim. 840'ı 4'e bölersem 210 yaptı. 100'le çarparsam 2100 lira maaş aldığını bulurum. Daha sonra 2100'den maaşı olan 840'ı çıkarıyorum. Buradan 0, 10'dan 4 çıktı 6, 10'dan 8 çıktı 2, 1260 lira kalmış. Bunun da %25'i ile faturalarını ödüyor. O zaman 1260'ın %25'ini bulmam lazım. Burada artık ne yapalım? 25'te 100'ü sadeleştirirsek 1 bölü 4 geldi. 1260 bölü 4 oldu. 12'de 4 bir kere, pardon 3 kere, 6'da 4 bir kere, 20'de 5 kere. 315 lirayla ne yapıyor? Maaşını, pardon faturalarını ödüyor. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Bir çiftlikteki hayvan sayıları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Çiftlikte 270 tane koyun olduğuna göre kaç tane inek vardır? Demiş ki bize çiftlikteki hayvanların %30'u koyunmuş. 270 tane koyun var. O zaman 270 bizim çiftlikteki hayvanlarımızın %30'una eşit. Tamamını bulmak için ne yapmamız lazım? 270'i yüzde çarpıp 30'a bölmemiz lazım. Bu durumda ne diyelim biz buna? Hayvanların toplam sayısı olduğu için hayvan sayısı diyorum ben. Hayvan sayısını bulmak için de 270'de dedik. 100'ü çarpıp 30'a bölmemiz gerekiyor. 30'da 270'i sadeleştirirsek 9 oldu. Demek ki 900 tane hayvanımız var. Geriye kalan hayvanlar inek ve keçidir diyor. Keçi sayısı inek sayısının 2 katıdır diyor. Bakın önce geriye kalan hayvanları bulalım o zaman. 900 tane hayvanımız var. 270 tanesi koyundu. Çıkarırsak 0, 3, 630 oldu. 630 tane hayvan var. Keçi sayısı inek sayısının 2 katı. O zaman 633'e bölüyorum. 3 kat var çünkü elimde. Keçi sayısı 1 kat, inek sayısı 2 kat, toplam 3 kat. 3'e bölersem 210 tane inek olduğunu buluyorum. Keçi sayısı da ne oluyor? Bunun 2 katı. Yani 212 ile çarpıyorum. 420 tane de keçimiz var. Bize neyi soruyordu? İnekleri. 210 bulduk. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.
Yukarıda kısa kenarının uzunluğu 6 metre, uzun kenarının uzunluğu x metre olan dikdörtgen şeklindeki bir koridorun %15'ine fayans döşenmiştir. Fayans döşeli kısım 9 metrekare olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bakın burada demiş ki %15'ine fayans döşenmiş ve fayans döşeli kısım 9 metrekare. O zaman ne yapacağız? 9'u yüzde çarpacağız tamamı için 15'e böleceğiz. Buradan 900 bölü 15 geldi. 90'da 15 6 kere var. 60 oldu. Demek ki tamamı 60 metrekare. Şimdi gelelim buraya. Dikdörtgenimizin bir kenar uzunluğu 6, diğer kenar uzunluğu x verilmiş. Ve alanını da bulduk 60 metrekare. Alan neydi zaten? 6 ile x'in çarpımına eşitti. Bu durumda her iki tarafı 6'ya bölersek x'i ne buluyoruz? 10. Yani 10 metreymiş. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. A sayısı 360 sayısının %10'udur. B sayısı 450 sayısının %8'idir. C sayısı da 200 sayısının %6'sıdır. Buna göre A eksi B artı C kaçtır? Önce A'yı bulalım. 360'ın %10'uymuş. O zaman 100'e bölüp 10'la çarpıyorum. Burada sıfırları silersem 36 oldu. B'yi bulalım. 450 sayısının %8'ine eşit. Burada sıfırlarımızı gönderdik. 5 kere 8 40, 4 eldemiz var. 8 kere 4 32, 4 elde 36. 360 bölü 10 oldu. Yine bunları gönderirsek 36 oldu. C'ye bakalım. 200 sayısının %6'sına eşit. 2 0 buradan, 2 0 buradan sildim. 6 ile 2'yi çarparsam 12 oldu. Şimdi A'dan B'yi çıkar, C ile topla diyor. A 36, B 36, C de 12 idi. 36'larımız gitti zaten. Cevap ne oluyor? 12. Doğru cevap seçeneğimiz de A şıkkı. Yukarıdaki tabloda helva yapımında kullanılan malzeme miktarları ve karışım yüzdeleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z toplamı kaçtır? Yağ miktarı 160 gram verilmiş. Karışımın %20'sine eşit. O zaman 160 karışımın %20'si ise karışım tamamını bulmak için 160'ı 100'le çarpıp 20 ile bölüyorum. Burada 160 ile 20'yi sadeleştirirsek 8 kere var. Çarparsam 800 gram karışımın tamamı. Daha sonra karışım yüzdesi 45'miş irmiğin. Yani 800'ün 45'ini bulacağız. 2 0 buradan, 2 0 buradan sildim. 8 kere 5 44 eldemiz var. 8 kere 4 32, 4 de elde 36, 360 gram oldu irmik. Şimdi karışımın tamamı 800 gramdı. 360 gram irmik, 160 gram da yağ var. Toplayalım. 0, 12, bir eldemiz var. 520 gram. 800'den 520'yi çıkaralım. 0, 8, elde almıştık 7 kaldı. 280 gram. Bu kim artık? Şeker miktarı. Peki karışımın yüzde kaçına eşit? Şimdi karışımın %45'i irmik, %20'si yağ. Toplarsam %65'i gitti. Karışımın tamamı %100. %65'i çıkaralım o zaman. O da %35 oldu. Yani Z 35'e eşit. Bize ne diyor artık? X, Y ve Z'yi toplayın diyor. X'i 360, Y'yi 280, Z'yi de 35 bulmuştuk. Şuradan 5 geldi. 3 ile 8'i topladım 11. 6 eklersem 17. Bir eldemiz var. 2, 3 daha 5. Bir de elde 675 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.